Arkadaşlar herkese merhaba, ismim Özgür Altürk. Bugünkü eğitim videomuzda Ötme Bülbül Ötme adlı eserimizin birinci etüt kısmının solfejini yapmaya çalışacağım. Ee, hiç zaman kaybetmeden hemen başlayalım arkadaşlar. Parçamız dört dört tipi parça, si bemol iki notası kullanacağız. Parçamızda önemli bir nokta şu, e, parçamızda çekme ve takma tezene kullanmamız gerekiyor. Bu iki tekniği bilmeyen arkadaşlarım bu tarz eğitim videolarını izlemelerini tavsiye ediyorum. Hemen vakit kaybetmeden parçamıza başlayalım. Hızlı bir şekilde. Şimdi üst telden arkadaşlar la sesini üst telden alıyoruz boştayken. Orta telden birinci parmağımızı la sesinden çekme yaparak sol sesi elde ediyoruz. Yani şu şekilde oluyor. La, sol, la, sol. Sonra tekrar birinci parmağımızı orta telden la'ya basıyoruz ve takma tezene yapıyoruz. Yani la, la. Birinci kısım şu şekilde arkadaşlar. La, sol, la, la. La, sol, la, la. La, sol, la, la. Şimdi ikinci kısımda bu sefer do'dan la'ya çekme yapmamız gerekiyor. Şu şekilde yine aynı birinci kısımda olduğu gibi e, parmağınızı orta telden la'ya basılı tutuyorsunuz. Birinci parmağınızı üst telden la sesi alıyoruz. La, orta telden solu çektik. Sol sesi aldık. Yani şu şekilde oldu. E, la, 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 sol, la, sol. Sonra dördüncü parmağımızla do'ya basıp do, la yapmamız gerekiyor. Yani şu şekilde oluyor. La, sol, do, la, la, sol, do, la, la, sol, do, la, la, sol, do, la. Şimdi üçüncü kısımda bu sefer si bemol ikiden la'ya e, takma tezene yapmamız gerekiyor. Yine başlangıç aynı. La'ya basıyoruz. Üst telden e, la sesini alıyoruz. Orta telden sol, sol sesimizi çekerek alıyoruz. Bu sefer si'ye basıp ikinci parmağımızla si, la, si, la, si, la, si, la takma tezenesini yapıyoruz. Şimdi şu şekilde oluyor bu sefer. La, sol, si, la, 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 la, sol, si, la. Şimdi e, bir daha la, sol, do, la yapıyoruz. Üst telden yine e, boşta la sesini alıyoruz. Orta telden la'ya basıp çekerek sol sesi elde ediyoruz. Şu şekilde la, sol. Dördüncü parmağımızla do'ya basıp Do, la, do, la sesini alıyoruz. Yani şu şekilde oluyor. La, sol, do, la, la, sol, do, la, la, sol, do, la, la, sol, do, la. Şimdi hepsini birleştirelim arkadaşlar. La, sol, la, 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 sol, do, la, la, sol, si, la, la, sol, do, la. Bir daha. La, sol, la, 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 sol, do, la, la, sol, si, la, la, sol, do, la. Biraz hızlandıralım arkadaşlar. La, sol, la, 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 sol, do, la, la, sol, si, la, la, sol, do, la, la, sol, la, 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 sol, do, la, la, sol, si, la, la, sol, do, la. Hızlı bir şekilde yapalım şimdi. Şimdi bunun hızlı versiyonunda arkadaşlar si bemol ikiden süsleme yaparak e, süsleme yapmanız daha uygun olacaktır. Şu şekilde. Etüdümüz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki etüdümüzde görüşmek üzere. Herkese kolaylıklar diliyorum.